Evet, şimdi aracın bakım kilometresi bakın gördüğünüz üzere geçmiş. Bunu sıfırlamayı göstereceğim. Kontağı kapatıyoruz. Sonra e, elimiz şu sıfırlama şeyine bağlıyken kontağı açacağız. Ekran ona kadar sayacak. Ondan sonra da bittiği zaman da sıfırlamış olacak. Hemen yapalım. Şunu sabitleyelim önce. Sabitleyemiyoruz. Önce basılı tutuyoruz. Kontağı çeviriyoruz. Bakın burada geriye doğru gidiyor saniye. Bittiği zaman elimizi çekiyoruz. Kontak kapat. Geri aç. yirmi bin kilometre tekrar burada işlevsel hale gelmiş oldu.